CHP'li belediyelere operasyon yapılıp AK Partili belediyelere yapılmaması sizce siyasi mi yoksa yolsuzlukla mücadele mi?
Tamamen siyasi. Yargıyı siyasallaştırmışlar. Yani bunlar hep iktidar eliyle düzenleniyor bu operasyonlar. Çünkü iktidarın büyük bir oy kaybı yaşamasından dolayı seçimleri kazanamayacağı anlaşılmış. Bunun önüne geçebilmek için başta diploması iptal edilen en güçlü Cumhurbaşkanı adayı Ekrem İmamoğlu'nun önünü kesmek suretiyle bir takım kendi seçmenlerini başta konsolide etmek için algı yaparak muhalefeti itibarsız hale getirmeye çalışmaktalar. Bugün Cumhur İttifakı belediyelerine hiçbir operasyon yapılmazken muhalefet belediyelerine yapılması kesinlikle ve kesinlikle manidar. Ama millet bunu çok iyi kavramış vaziyette ve sandıkta bunun gereken cevabını verecekler.
Peki halkın iradesini etkiler mi sizce bu operasyonlar?
Tabii ki başta beni etkiledi. Çünkü ben adaletin ve hukukun tecelli etmesinden yanayım. Demokrasinin çok güçlü bir yapıya kavuşturulmasından yanayım. Ne demokrasi var, ne adalet var, ne hukuk var. Bunlar tamamen siyasallaşmış, iktidarın kontrolü altında. Zaten medyanın %90'ı bunların, yani iktidarın kontrolünde. Ne kadar toz pembe yalanlarla süslemeye de kalksalar ben hiçbirine itibar etmiyorum. Çünkü bence tamamen algı. Cüzdanlar boş, mutfaklarda aş kaynamıyor, tencereler boş. Bunları götürecek.
Bence haklılar. Bir problem var ki
Peki AK Partililere neden yapılmıyor sizce?
vallahi o kadarını bilemiyorum.
Siyasi olduğunu düşünüyorum. Özellikle son şu 2-3 aydır yapılan operasyonların sadece muhalif belediyelere olması, aynı kişilerin AK Partili belediyelerle iş yapıp da onlarla ilgili bir işlem yapılması bence siyasidir. Onu gözüküyorum.
Peki sizce bu halkın iradesini etkiler mi bu operasyonlar?
Vallahi halkın daha çok bilinçli olması gerekiyor. Olayları iyi takip etmesi gerekiyor. Tek taraflı izlememesi gerekiyor. Yani bu olay hakkında bilgisi varsa ne olduğunu da bilir. Ama sadece güncel işe partizanca bakarlarsa bunun da böyle olmadıklarını görür diye düşünüyorum.